Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Clash Royale'de öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar benim böyle bir klanım var. İki kişiden oluşuyor arkadaşlar. Arkadaşlar eğer isterseniz bizim klanımıza gelebilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar şunu alayım arkadaşlar. Bakın ikinci günde çıkacak arkadaşlar. İki yıldız çıktı arkadaşlar. Yani fena değil. Bu da ücretsiz. 4 yıldız. Oy. Ha, daha şunu. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi kaç tane savaşçım var olduğunu direkt şöyle gösterebilirim ben size profilimden. Bakalım burada yazıyor olması lazım. Arkadaşlar burada yazmıyormuş. O zaman şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar sadece 3 kartım yok. Oradan hesaplayabilirsiniz. Arkadaşlar hep bunu kaydırıyorum yanlışlıkla. Arkadaşlar kule birliklerinin 4'ü de tam. Sonra dekorasyonlar da böyle. İşte yarın 20 olacak bu. Yarın o ücretsiz alacağız. Arkadaşlar burada da 16 tane var. Ben aralarında şunu seviyorum. Bir de arkadaşlar şu değil. Şu da güzel oluyor arkadaşlar. Ben bu ikisini seviyorum arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şöyle toplam 59 tane ustalığım var arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar kulem böyle arkadaşlar. Kule şeyi yok. Özelleştirdiğinde belirlenecek diyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar böyle mesela. Bu birazcık fazla. Mesela arkadaşlar şunu kime basabilirim? Şu iyi arkadaşlar ama iki taneyle hiçbir şey yapamıyorum ona. O yüzden basmak istemiyorum şu an. Joker kart. Arkadaşlar ben buna da basmayacağım. Yani iyi ama gerek duymuyor. Ama basılabilecekse tam bence şuna basabilirsiniz. Görürüz. Neydi adı?
Kart güçlendirici. Direkt. Bunlar zaten basılamıyor. 3 tane de bulamadı. Arkadaşlar bence ben bunları sonra kullanırım arkadaşlar. İşte böyle. Normalde 3 tane evrim parçacığı vardı. Birini bastığım için boş başına. Arkadaşlar bunlara bastım. 2 de 3 tane de evrimim var arkadaşlar. Arkadaşlar bunu tamamlasam mı diyorum. Ama arkadaşlar 6 parça istiyor. 3 tane parçası gitmiş. 2 parça vereceğim. Bir parçası kalacak. Sizce basayım mı basmayayım mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bas derseniz basarım. Basma derseniz de basmam arkadaşlar. Arkadaşlar şu dükkandaki ödüllerimi toplayalım. Bir ücretsiz alalım. Aa, dev goblinler geldi ama kullanmıyorum. Burada da şu Dart gobline verilebilir de. Alalım, belki bir işe. Dart goblini çünkü. Arkadaşlar ben bundan takasım yok. Bundan var iki tane. O yüzden de kullanamıyorum. Arkadaşlar size Max kupası size göstereyim. En yüksek kupa 7346 arkadaşlar. Arkadaşlar kulübüm böyle. Tekrardan bir bakabilirsiniz. Maringo'da arkadaşlar. Şunun. Ya bunlar zaten ücretsiz değil. Parayla arkadaşlar. Arkadaşlar bana sorarsanız şunu almak bence mantıklı. 3000 veriyor. 500 daha veriyor. Burada 300 veriyor. 6 tane joker veriyor. Burada bir tane veriyor. Bir de burada efsane kral sandığı veriyor. Bence çok iyi. Çünkü normalde kaça satılıyor efsane kral sandığı? 2500. Ve bunu da açtığımda bir o kadar da şey çıkıyor işte arkadaşlar. Arkadaşlar emojilerimin bu kadar. Bu kadar. Arkadaşlar bunu direkt ücretsiz alabilirsiniz. Supercell ID'ye bağlandığınızda oyun direkt size bedava olarak veriyor. Arkadaşlar destelerim böyle. Bakabilirsiniz. 5 destem de dolu. Arkadaşlar ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü ortalama iksiriniz ne kadar düşükse bana göre o kadar iyi. Bir de arkadaşlar eğer sizin şu kartınız varsa şimdi göstereceğim kart.
Nerede bulabilirsem. Arkadaşlar, bu kartın varsa bence kullanmanızı tavsiye ederim. Yani ben beğeniyorum bu kartı yani ama şu an çok değiştirecek bir yer bulamıyorum. O yüzden ve arkadaşlar, denemek için de kupa kaybetmek de istemediğim için çok şey yapmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bence çok güzel hasar veriyor. Ama bakın, bu gidip geldiğinde böyle de vurarak hasar veriyor ve çok güçlü bana göre arkadaşlar. Bakın. Hop, böyle git, böyle mesela çoklu atıldığı zaman iskeletle o zaman çok güçsüzleşiyor. Bakın arkadaşlar, şöyle. Canı kadar arkadaşlar ama hızlı hasarı iyi. Normal yok, bu bence o kadar iyi şey ama bence bunun ben bunu seviyorum arkadaşlar ama kullanmıyorum. İskelet Kralı arkadaşlar. Yani İskelet Kralı iyi aslında, böyle vurdukça can kazanıyor. Üstündeki şey de oluyor. Keşiş arkadaşlar. Keşişi ben beğeniyorum ama o kadar da değil ya. Çünkü az, nasıl diyeyim size, hasarı az, combo hasarı fazla birazcık. O da bence şey arkadaşlar, yani gereksiz değil mi? <laughs> Arkadaşlar benim en sevdiğim kart arkadaşlar. Şöyle bulmaya çalışıyorum şu an ama. Bir tane var. <laughs> Aklımda canlandırdım arkadaşlar bunu. Arkadaşlar bu büyücüler de iyi. Bu mesela bu büyücüsü, elektrik büyücüsü var ya. Ama şu kötü normal büyücü. Yine yoksa onları kullanabilirsiniz de. Ha arkadaşlar, elektro büyücü mesela, bu da iyi. Heh, arkadaşlar bu. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü hem canı fazla hem de bakın barbar ve cadı atıyorsunuz. Ölse bile bomba bırakıyor. Bomba patladığı an çoğunun canı gidiyor. Arkadaşlar bakın. Çok bir şey atmazsa yok edildiğinde taş kule hasarı. Yok edilirse hasarı biraz daha artıyor. Yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar oynuyorsanız bu oyunu bence mesela arkadaşlar siz de böyle kartlarınıza bakarak ona göre bir deste yapın ve arkadaşlar ortalamanızı düşürün.
Ben söyleyeyim. Arkadaşlar bir de şu kartlar mesela arkadaşlar tomruk varsa kullanmayı unutmayın. Çok güzel bence arkadaşlar. Ondan sonra mini, bence arkadaşlar Pekka mı mini Pekka mı diye soru olursanız bence mini Pekka. Mini Pekka daha güzel geliyor arkadaşlar. Yani gücü de birazcık daha fazla mini Pekka'ya göre. Arkadaşlar bir de şu kart iyi. Bulabilirsem. Bende o var ama bulabilirsem. Adını da tam hatırlamadığım için bulmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Kraliyet domuzları arkadaşlar bence iyi. Ama bu kadar yüksek kupalarda bence kullanılır mı diye sorsanız böyle iki bak arkadaşlar, mesela 2000 kupadasınız ya da yani size şöyle göstereyim. Kupayı açayım. Arkadaşlar bakın şuralardasınız diyelim arkadaşlar. 2700 3000 arasında. Biraz da inelim. Arkadaşlar artık bu yani nasıl diyeyim size. Arkadaşlar nerede açıldığını tam hatırlamıyorum. Ona bakabilirsiniz. 2000 kupada açılıyor arkadaşlar. Bence 2000 kupada açıldığından 2000'den bunu da kadronuza ekleyin kesinlikle. Şöyle şöyle şu şey açılana kadar arkadaşlar kullanabilirsiniz mesela. Bu avcı mesela. Avcı o kadar iyi değil aslında ama yani ben beğenmiyorum. Mesela golem var. Arkadaşlar bence dev çok kötü arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar dev hızlı koşamıyor. Ben beğenmiyorum o yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar bu kupalara kadar kullanabilirsiniz. Bu kupalarda Tomruk, Mega Şövalye, ondan sonra Elektro Büyücü alır. Arkadaşlar koç binicisi yani güzel ama 7000 kupalarda oynanacak bir karakter şey değil işte. Bakın arkadaşlar. Kıvılcım ben beğenmiyorum. Cehennem ejderhası arkadaşlar. Arkadaşlar cehennem ejderhası güzel vuruyor ama birazcık nasıl diyeyim sıkıntı yaşatabilir size. Arkadaşlar madenci. Madenci arkadaşlar iyidir ama birazcık böyle şunlara vurduğu için kasaya vururken biraz daha canı az olur. Bir şey yaptığını direkt ölür. Hançer şeyi arkadaşlar. Arkadaşlar bence bu da o kadar normal. Yani birazcık daha canı az olabilir ama arkadaşlar bence normal.
Arkadaşlar mesela bakın buradaki bu buz büyücüsü falan bunlar çok işinize yarayabilir arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra burada ücretsiz giriş var. Tek seferlik ödül arkadaşlar. Mesela bunları mesela 10 galibiyette bunu veriyor. 8 galibiyette 9 işte arkadaşlar kendinize güveniyorsanız mücadeleye girebilirsiniz ya da bunlara girebilirsiniz. Bakın bunlara. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Kulübümüzün adı Maringo. Arkadaşlar bir de savaş günlüğüne bakmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bakın arkadaşlar. Karşı takım çok güçsüz ve bunda birazcık daha güçlü bir rakip arkadaşlar karşıdaki. 3-0 3-0. Arkadaşlar şu tarz bir kadroyla yenildim bakın. Şu an o zaman oynadık bak aynı adam ama kadro farkı. Aynı kadro ama bu kadro değiştirmiş. Yani ben kadro değiştirince bakın. Arkadaşlar profilini görüntüleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an benden bir kupa fazla adam. Benim kaç kupa, ben kaç kere kazanmışım? Yani arkadaşlar o kadar eksi yedikten sonra kaç tane kazanmanız olursa olsun. Hiç ama hiç şey olmuyor. Bir de bazı savaşları yeniliyorum. Savaş gününde arkadaşlar. Bu arkadaşlar burada neymiş? Bakalım. Bak, aradaki kupa farkını görebiliyor musunuz? Bakın. Benden 500 kupa fazla kazanılan savaş. Bir de arkadaşlar benim kazanılan savaşım var. Bu yüzden arkadaşlar. Yani arkadaşlar o yüzden siz nasıl oynuyorsanız öyle şey yapın. Arkadaşlar yani kart isteyeceğin zaman destansı böyle şeyler isteyebilirsiniz arkadaşlar. İsteme var arkadaşlar zaten kulüpte. Bizim kulübe gelirseniz ben bol bol size yardımcı olabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar isterseniz böyle gelip maçlarımızı da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar hatta bir de izleyelim. Kazanmış mıyız, kaybetmiş miyiz? Ha arkadaşlar bu benim yan hesabım. Yan hesabım da bu şeydeydi eskiden ama şimdi çıktı yan hesabım. Ben Mut benim eski hesabım bakın. Ya eski değil de yan hesabım. Bu da bu hesaptaki bu arkadaşlar, ben bu hesabı çok alışık olmadığım için iyi oynayamıyor olabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım kim kazanmış. Mesela arkadaşlar şunu aldığı zaman çok şey yapamıyorsunuz. Yani güzel bir şey atarsınız bakın. Avcı attım. Ama köstebek attım hatta oraya. Yok madenci atmışım. Burayı şu an alabiliriz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mesela bizim kulübe gelip baştan sona mesela ben size bunu izlesem bir dakika. 2 dakika 3 dakika bu zaten. Sıkılırsınız arkadaşlar. Ama arkadaşlar siz eğer bizim kulübe gelirseniz, benim böyle bir şeylerimi izlerseniz biraz da oyununuz gelişebilir. Nasıl taktikler, nasıl şeyler oldu. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu bir hesap tanıtımıydı. Maç yapmayacağım o yüzden. Öyle arkadaşlar. Tekrardan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek